Merhaba, ben Başak Mustafa Samsun. bin dokuz yüz seksen altı Yanpaşaköy doğumluyum. altı senedir Ankara'da hizmet etmekteyim. Evli ve iki çocuk babasıyım. yirmi beş yıldır inşaat sektöründe taşeron olarak iş yapmaktayım. Mahallesinde ikamet etmekteyim. Mahallemizin bu kadar e, patlayacağını ummuyordum. Fenomen olacağımızı ummuyordum. Biz de bunu maddi imkanları düşük olarak çekmiştik. Düşük bütçeyle. Benim mesleğim inşaat. Taşeronluk yapıyorum inşaatlarda. Mahallemizin çok eksikleri var. Sağlık ocağımız yetersiz, küçük. Taziye evimiz yok. E, parklarımız güvensiz, güvenlik kamerası yok. Tel örgüyle çevirttireceğim. Bunları yapacağız. Cuma pazarımızın, e, Cuma pazarı hariç diğer günlerini bayanlara ayıracağız. Bayanların el emeği, göz nurunu yapıp satmaları için. Otobüs sıkıntısı var, ulaşım. Onları çözmeye çalışacağız. E, İnşallah başa gelirsek. Çok heyecanlandım. İlla ki iyi yorum yapan da var, kötü yorum yapan da var. İyi yorum yapandan da, kötü yorum yapandan da Allah razı olsun. Hepsi kardeşimiz. Ee, desteğimiz seninle. Muhtarımızın kazanmasını istiyoruz. Ee, saf, temiz, dürüst. Bunları söylüyorlardı. Bunlar da çok hoşumuza gidiyordu. Sağ olsunlar. Kötü yorumların da olmasını istemezdik. Kötü yorumlar olmadı gerçi de o kadar. Elbisemize takılanlar oldu. Kendimize takılanlar oldu. Eşim, ailem, eş, dost, akraba hepsi destek oluyor sağ olsunlar. Ben de yani videomda gördüğüm gibi yine aynı doğallığımda, muhtar olursam aynı doğallığımda devam edeceğim. Biz özümüz aynı. Sıkıntı yok bizde. Tanıtım filminde gördüğünüz gibi sempatimle mahalleyi yönetmeye talibim.
Göz
Selamünaleyküm.
Aleykümselam muhtarım, hoş geldiniz.
Sağ olasınız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Desteklerinizi bekleriz.
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum kardeşim.
Sağ olasın.
Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ee, mahallemize güzel bir hizmet edeceğini de biliyoruz. Biz sizlerden tanıyoruz da zaten kişi olarak, insan olarak tanıyoruz.
İnşallah. İnşallah. Mahallemizi yönetmeye talibiz.
Hayırlı olsun muhtarım. Sağ ol, Allah razı olsun.
El.